Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. <laughs> E, sekiz yüz elli üç abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Aa, Ulaş oyundaymış. Çevrim işi. Arkadaşlar ben video dışı bayağı bir kastım. Aa, dur. Darley'nin şeyini alacakmışım. Arkadaşlar ben video dışı bayağı bir kastım. Şunu videoda alayım dedim. Bulu aldım şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bul aldım. Ee, şimdi yeni bir Süper Ender Savaşı açılıyor diyor. Ben sekiz biti alacağım. Ben sekiz bitçiyim arkadaşlar. Tamam, yarısını da aldık onun. Arkadaşlar bu arada ee, bakın burada max kazanma serisi on iki diyor. Geçen video on birdi galiba. Ben Emz'le on iki on iki maç ard arda kazandım Emz'le arkadaşlar. Emz'i çok sevdim. Ondan sonra Emz'le bir maç yenilince Darley, aman Barley'e geçtim arkadaşlar. Barley'le de birkaç maç aldım. Şunu tamamladım dedim, videoda açarım dedim. Lan. Lan. He. Mobizen gitti sandım. <laughs> Etrafa bakınıyorum, göremedim. Ee, arkadaşlar Ulas Pro. Ulaş'ın kupası bayağı bir yüksek. Bakın. Stanley Bunny Beniko. Arkadaşlık atmışlar. Arkadaşlar bu galiba <laughs> bakın hepsi benden yüksek. En az da ördeğin arkadaşlar, ben hariç. <laughs> Davet atayım. Şaka şaka. Davet etmede oyun, oyuncu çevrim dışı oldu. Neyse çık zaten şeyden. Ulaş'ı davet etmeyecektim ben arkadaşlar. Ve Emz'i alayım. Emz'le geçen video çok iyi, yani video dışı çok iyi oynamıştım. Bir maç yenildim diye ben Barley'e geçtim arkadaşlar. Eğer Emz'le o maçı yenilmeseydim arkadaşlar şey de olabilirdi. on üç olabilirdi. Falan. Adamın adı on iki, evet. Brawler var. Geldi geldi. Uf. Tıs, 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 tıs. Ah be. Arkadaşlar. Şimdi videodayım diye kötü oynarım. Video dışı bayağı bir kupa kastım ben. Geberin kanka siz. Aga be. Bir daha Emz'le oynamayacağım ya. İkide bir zırt pırt ölüyor. Emz kötüymüş. Aa, attı. Aferin. Eren Baba duymasın bunu. Emz kötüymüş. Hadi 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 hadi. Hadi. Ah be. Tamam, bizde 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 çok iyi çok iyi çok iyi. Sakın topu karşı takıma geçirmeyin. Sakın. Woo!
Çok güzel arkadaşlar. Maç bitti diyor. Şimdi star hediyemi alacağım. üç kere ölmüşüm, sıfır öldürmüşüm. Kazanma serisi beş. Barley'den kalma herhalde. Aha, Süper Ender geldi son anda. Ama ne işe yarayacak? Ee, Star hediyesinin birisini aldık şimdi arkadaşlar. Kulübümüze gelmeyi de unutmayın bu arada. Şu an videoları arda arda yüklediğim için arkadaşlar, yani sizin kulüp açtığımdan haber-, haberiniz yok. Ve beni eklemek isteyenler için I D'm şurada, bir saniye. I D'm burada arkadaşlar. Yazmayı unutmayın I D'mi. Şimdi beni ekle, beni ekle diyorsunuz. Üşeniyorum arkadaşlar. Siz beni ekleyin. Zahmet olması. Şimdi ben Barley tekrardan alayım. Ben bir görevlere bakayım en iyisi. Hmm. Şimdi Colt'la görev bayağı bir var. Acaba Colt mu alsam diyeceğim. Şimdi bak, Nita'yla bir tane görevim var. Yani Nita, Nita Shelly Poco'yla bir görevim var. Bir de Colt'la görevim var. Nita bir saniye. Bunda Nita var mı? Ha, Nita'yla bir tane daha görevim var. Ben Nita'yı alayım arkadaşlar en iyisi. Yok ya da Colt'u alayım. Ya, oyun verdi arkadaşlar. Colt'la oynayayım bir. Görev tamamlamaya falan çalışayım. Şimdi arkadaşlar. Burada ne değişik bir karakter bu ya. Yeni gelmiş herhalde, ben bilmiyorum. Eminliği birisi var karşıda. Kendinden emin galiba. Ay ay ay. <laughs> Colt bayağı iyi arkadaşlar. E, gelmişti oyuna bir ara. Ben oynadığımda. Arkadaşlar oyun çöktü ve beni hesaptan attı. Bağlantı kesildi diyor. Arkadaşlar internet geldi. Tekrardan girmeye çalışacağım. İnternet görüyorsunuz çok kötü çekiyor. Maçtan attı beni. Hesaptan attı daha doğrusu. Oyundan attı beni. Şimdi tekrardan giriyorum. Şimdi arkadaşlar yakında bu arada Clash of Clans başlamamı isterseniz başlarım ona da. Yine attı arkadaşlar oyundan. Arkadaşlar tekrardan girmeye çalışıyorum şu an. Bir oyuna girsem menüye gelse <laughs> daha iyi olabilir. Ben buraları keseyim hatta bir durdurayım videoyu. Girecek mi? Ya da girdi. Girmiyor lan. Yine attı oyundan arkadaşlar. Arkadaşlar bizimkiler maçı kazanmış. Direkt yumurta verdiler bana. Zınk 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 zınk. Direkt Ender'de mi açıldı? Aa, mutasyon geldi. <laughs> Mutasyon Poco. Üf, ben mutasyon sevmiyorum ki. Poco'ya gelmesi kötü mutasyonun. Mutasyon ne ki? Bu ne mesela? Mutasyonlar açarak yumurta al. Arkadaşlar mutasyon ne ki acaba bu oyunda?
Aa, bu ne arkadaşlar? Aa, ücretsiz. Alabiliyor muyum ben bunu? Bak teklifler ücretsiz diyor. Ben bunu alırım eğer. Aha. Ücretsiz kredi. Ver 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 abicim ver. <laughs> Ver ver. Oh. sekiz biti almaya daha da yakınlaştık arkadaşlar. Bu ev zaten alındı diyor. Şimdi ücretsiz star, star hediyesi var. Aa, on star hediyesi. Aç, açarım arkadaşlar. Bir saniye, oyun kastı yine. Bir saniye tıklayayım buna ben. Alabiliyor muyum? Şu an bunları alamıyorum. on star hediyesini alalım. Aha destansı. Ne gelecek destansıdan? Griffin. Griff. Tık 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 tık. Ender geldi. Tık zınk zınk zınk. Ah be. Hadi be, hadi. Gizemli efsanevi. Efsanevi gene geldi, gene geldi. Gene geldi arkadaşlar. Destansı gizemli. Gizemliden gene geliyor? Aksesuar geldi Buzz'ın. Ee, Ender geldi bu sefer. Ender'den değişik bir şey gelmez. Yine kötü şey geldi arkadaşlar. Yine Ender geldi. Aa, Süper Ender geldi. Süper Ender de bir işe yaramaz. Tık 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 tık. Arkadaşlar. Zınk zınk zınk. Yine Süper Ender son anda. Neyse arkadaşlar, bunlar da iyidir. Bunlar da iyidir. Hiç sıkıntı yok. Free bla, bla, Brawler diyor işte arkadaşlar. Brock bu boşa geldi arkadaşlar Brock. <laughs> Almayacaktım normalde. Beleş geldi. Aa, altı tane yumurta ücretsiz. Açarız bunu arkadaşlar. Tıklıyoruz hemen. Şimdi benim bir tane taktiğim vardı. <laughs> Taktik bir işe yaramadı. Aha, mutasyon geldi tekrardan. Kime geldi bu sefer? El Primo'ya geldi. El Primo'yu da sevmiyorum pek. Yine mutasyon geldi. Bu mutasyon kime geliyor? Colt'a geliyor. Colt'la oynarım ben. İki tane alttan, iki tane üstten. Mücevher geldi. Aha, Süper Ender. Aha, destansı. Gizemli. Gizemliden ne geliyor? beş yüz mücevher. Mücevherler ne işe yarıyor? Süper Ender. Süper Ender de evet, Süper Ender'de kaldı. Bu mücevherler ne işe yarıyor acaba? Şimdi bir star hediyesi gelmiş arkadaşlar. Onu da açalım hemen. Zınk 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 zınk. Yine Ender geldi. Ender'den pek bir şey geleceğini sanmıyorum ki gelmezdi zaten. Yeni rozet, oyuncu rozeti diyor. Şu oyuncu rozetini de alalım bakalım arkadaşlar. Çık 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 çık.
Bu ne değişik bir şey. <laughs> Değişik bir oyuncu rozeti geldi arkadaşlar. Günlük hediyeden şeyi de alalım, güç puanını arkadaşlar. Mutasyondan bayağı bir geldi. Gene geldi bu arada arkadaşlar. Gördünüz. Hep birlikte açtık. Şimdi mutasyonda bayağı bir geldi. Gördüğünüz gibi. Bu mücevherler ne işe yarıyor acaba? Pek bilmiyorum. Gene ben geneyi seviyordum internet iyiyken ama arkadaşlar internet kötüyken acaba neler yapabiliriz geneyle? Bu mücevherler ne işe yarıyordu? Eskiden sanki biliyordum ama unuttum gibi ya. Mücevher. Ya bak orada yedi yüz bilmem ne tane var. Star. Mücevher, kostüm, rozet ve kostüm, rozet, sprey ve profil simgelerini almak için kullanılır. Brawl Pass kupası. Hmm. E ne işe yarayacak bu şimdi? Ha, kostüm almak için galiba. Ben mesela şeyden kostüm alabilir miyim? Bir saniye, Gene'den. Gene'nin kostümü var mı ki? He, anladım arkadaşlar. Hani buradan... Aa, ücretsiz mi? Ha, ücretsiz de alırım ben onu. Almak için ne gerekiyor bunun? He, ilk önce teklifi almalısın diyor. Ben bunu para vermem ki. Aa, bak keşke. Bu arada param olsaydı alırdım arkadaşlar ama param yok. <laughs> Param yok arkadaşlar. Kaiju buz diyor zaten. Hmm, zaten hepsi beş bin. Bulun bende eski hesabımda kostüm vardı. Kral Bull muydu? Yo. Viking değil ya. Viking Bull yoktu ya. Bende eski hesabımda şey vardı. Şövalye Bull, Kral Bull gibi bir şey vardı arkadaşlar. Eskiden galiba kostüm kaldırılmış. Shelly'nin kostümü. Şunu alayım da. <laughs> Seç. Yok yok, seçme. Mutasyondan üç tane var arkadaşlar. Hemen Colt. Mutasyonu oynayınca yumurta mı geliyor anlamadım ki. Daha da güçlü vuruyor herhalde arkadaşlar. Bir hesaplaşma mı girsek ya da yok. Çık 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 çık. Gireyim, tek hesaplaşma gireyim. Ya da çift hesaplaşma. Benimle oynamak isteyenler için arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Orada şey yapıyoruz. Haber veriyorum. Yani haber veriyorum dedim. Neyse arkadaşlar, orada oynuyoruz. Oynamak için haber veriyorum. Gelmek isteyenler gelir. Aa, hiç donmadı.
Aynen, mutasyonlu Colt galiba daha çok vurmaya yarıyor. Duvarı mı kırdım ben az önce? Evet, duvarı kırıyorum ben. Ha, güçlü vurmaya yarıyor, anladım. Ulti atsam peki bununla? <laughs> Ultiyi bana geri çevirdiler. Ultiyi attım, öldüm. Atmamla ölmem bir oldu arkadaşlar. Bas sakın ölme. Ne olur ölme. Ne olur ölme bak. Vallahi kupa lazım. Teşekkürler. Ölmediğin için kardeşim. Zınk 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 zınk. Hemen ben çalları da kırıyorum ben bu arada. Uuu, ultiyi. Çok iyi arkadaşlar. Hadi. Duvarı kırarım ben zaten. Sıkıntı yok. Tamam. Hesaplaşma. Yine sen lan. Yine sen lan Ems. Yine mi sen? Arkadaşlar fark ettiyseniz ee, hem uzun atışlar yapıyor hem duvarı kırıyor ve uzun yani uzun atışlar yapabiliyor Colt. Aha kestim. Poco da vardı bunun yanında sanki. Pococuk nerede acaba? Pococuk kesin saklanıyor. Altta. Altta altta. Alo. Altta altta. Salak. Gel gel. Lan buraya gel. Bak burada burada. Adam yeniden doğdu bak. Orada Poco'yu teke düşürseydik. Aha aha. Uy. Arkadaşlar <laughs> ben sıfır kişi öldürmüşüm. Hala uyu diyorum. Ama arkadaşlar ben de bayağı bir hasar verdim. dokuz bin hasar vermişim. Gördüğünüz arkadaşlar bayağı bir. Bu videoda yedi yüz kupa olacağım arkadaşlar. Zaten daha dakika var. yirmi dakika olunca genel videoları ben yirmi dakika yapmayı seviyorum. Ama eğer daha da uzun yap derseniz bir tık daha uzun yapabilirim. Çok uzun yapamam. Şimdi mutasyon süresi geç geçmeyecek. Geçene kadar oynayacağım. Yani oynamaya çalışacağım. Zınk zınk zınk. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi mi abicim, hadi mi abicim. Bekleme yapma.
Bu yükü de aldım bak, şurada birisi vardı ama. Şu taraflarda, aha, alttan tik geliyor. Tikle Emz'miş. Poco adamsın. Hadi. Tamam. Gitti. Mutasyonlu Colt bayağı bir güzelmiş arkadaşlar. Etrafı kırabiliyorum. Hoşuma gidiyor. Lan. Lan bul. Lan. Ulti. Arkadaşlar birazcık coşmuş olabilirim, pardon. Ufak bir. Ben buradan kendime yol açıyorum. <laughs> Bence bu taraflarda yok. Çalıya bir sallayalım. Çaldı. Aha. Edgar. Edgar. Bana uçacak. Bana uçacak. Bal. Lan bu. Bul.
Lan. Aha. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Poco kaçıyor. on bir yükümüz var. <laughs> on bir yükü nereden bulmuşsak. Hadi Edgar, Edgar, Edgar'ı kes. Aynen abicim. Edgar'ı galiba ben kestim, bilmiyorum. Evet ben kesmişim. <laughs> Hepsini zaten Poco kesmiş. Ben bir şey yapmamışım ki. İyi iyi. Uuu bayağı iyi. Bayağı bir atladım şey. Aha. Zınk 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 zınk. Efsanevi. Efsanevi ne geliyor? Aha. Bu ne? Jel ayıcık Nita. <laughs> Arkadaşlar Nita kostümü gelmiş. Jel ayıcık Nita diye bir şey gelmiş. <laughs> Bu star hediyesi nereden geldi bana? He, şu oynadığımdan geldi arkadaşlar. O zaman bu maçı da kazanırsak hem e, kupa yolundaki star hediyesini alacağız ve birkaç daha maç kazanırsak yumurta alacağım arkadaşlar. Godzilla yumurtası, ondan da güzel bir şey çıkar inşallah. Bu mutasyonlu Colt'u ben bayağı bir sevdim arkadaşlar. İnşallah hep mutasyonlu Colt gelir bana. <laughs> Kır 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 kır. Kırabilsem bile neler yapacağım. Kır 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 kır. Jesse. Jesse misin sen, nesin? Adın ne? Lan lan lan. Ölme. Ne olur ölme. Ne olur. Ne olur ölme. <laughs> Matrix filmindeyiz arkadaşlar. Matrix filminde gibiyiz. Oradan oraya, oradan oraya. Tamam geldim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar. Zınk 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 zınk. O Poco gitti. Tam Poco'yu kestim ben. Al o yükleri. Aferin. Aşağıda bir şeyler oluyordu. Ne oluyordu? Orada iki tane beleş yük var. Tuzak da olabilir. Tuzak değilmiş. Emz merhaba Emz. Emz. Yesi öldür onu. Öldür be. Kaçıyorlar. Kaçamazsın. Kaçıyor. Aha kestim. Emz'i kestim. Yanlışlıkla kestim. <laughs> Aha aha aha. Yıktım duvarları. Uy. Arkadaşlar bu sefer iki kişi öldürmüşüm. <laughs> Helal olsun bana. dokuz bu arada, kazanma şeyi dokuz oldu. Bayağı bir şeyler geliyor. Şimdi hemen star hediyesi alayım. Alayım star hediyemi abicim. Aldım. Hadi. Zınk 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 zınk. Arkadaşlar bu videoda iki tane efsanevi e, star hediyesi yaptık. Birinden gene geldi. Birinden Jelayıcık Nita kostümü geldi. Bu videoda bayağı bir kutu açalım gibi bir şey oldu bu video.
İki tane efsanevi star hediyesi geldi. on star hediyesini de açtım. Uuu. Mutasyonlu Brock ve karşı takımda Hüseyin var arkadaşlar. Hüseyin. Hüseyin'e selamlar burada. <laughs> Hadi oyna ama Brock. Hadi oyna. Arkadaşlar böyle oynamayan tipleri hiç sevmiyorum. Bakın öldü. Neyse arkadaşlar. O da benim işime gelir. Hayır ya, hayır ya. Hayır. Aa! Arkadaşlar böyle oynamıyor işte. Takım arkadaşım oynamıyor. Sorun bu. Ben buna sinirlendim. Neyse. Kaybetmeseydik o yumurtayı alacaktım mesela arkadaşlar. İnternet çöktü galiba. Yok yok çökmemiş, sıkıntı yok. Bundan sonra ne geliyor? Star hediyesi. Star hediyeleri beni salmıyor arkadaşlar. İki tane efsanevi star hediyesi açtık. Dediğim gibi. Altı tane yumurta açtık. Yumurtalardan da efsanevi geldi sanırım. Ama bilmiyorum. Takımda Kaan diye birisi var. Mortis. Zık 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 zık. Arkadaşlar zırt zırt diye tüm şeyleri kırıyoruz. Şimdi Kaan da diyor lan ne oluyor buralara kırılıyor hep ya, ne oluyor ya? Arkadaşlar takım arkadaşımın adı Kaan'mış. Lan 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 lan. Biz de kekoyuz. <laughs> O şey aklıma geldi lan lan. Bak ulti attı bak. İt. Ya hoş. Hep dördüncüde kalıyorum bak, sinir oluyorum böyle işlere. Sıfır kupa hep. Arkadaşlar yirmi dakika oldu. Oyun şu an beni sınıyor. O yumurtayı alamazsın diyor. Videoyu bitireceksin diyor. <laughs> Oyun şu an beni sınıyor arkadaşlar. Ama bu maçı kazanırsak yanıma El Primo geldi ya. Üf. Başka bir şey gelseydi daha iyiydi. El Primo sat. Kır kır orayı kır. Hadi gir buradan al o yükü. Aferin. <laughs> El Primo köpek gibi davranıyor. <laughs> Üzüldü. Lan saldır ona. Aferin. Aslanım benim. Ben de şuradaki şeyi kırayım sandığı. Uy bayağı iyi. Mutasyonlu Colt alırsanız arkadaşlar çok iyi. <laughs> Bilmiyorum. A F K birisini kesti. Son anda döndü. Uuu. Uçtu oraya. El Primo. Ölecek büyük bir ihtimalle. Birisi Muhammed'i kesti. Hadi. Ben de yardım ettim. Oha, <laughs> havada arkadaşlar poz verdi. Ve arkadaşlar bu maçı da kazanarak yumurtamızı alıyoruz.
Ver abicim yumurtayı. Zınk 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 zınk. Açıldı böyle. Aa, mutasyon geldi. Ne mutasyonu geliyor? Brock mutasyon. Brock'u sevmiyorum ben. Pek. Hadi gel bakalım. Bir star hediyemizi de alalım. Zınk. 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 Sağdan soldan üstten alttan vurdum arkadaşlar. İyi bir şey gelmedi. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.